Afiyet olsun. Yol emrini verenler. Siz yemeğin kralını yerinde yiyorsunuz ama bazı taktikleri konuşmamız lazım. Bir futbol takımı düşün ki ne yiyeceği planlıdır. Maça çıkmadan yediğine dikkat et ki maçı kazanabilesin. Kuru fasulye, nohut, mercimek hastasıyız. Ama yola çıkarken dikkat. Şişkinlik yapabilir. Kimyon hazımsızlığı alır ama yine de dikkat. Yağlıya tatlıya yüklenme, offside'de kalırsın. Uyku yapar, altı pasta bile uyursun. Şimdi hocam bir yemek zevkimiz var diyeceksin. Ye ama dokuz kusurlu yiyecekleri değil. Az yağ, az tuz, bol sebze. Etli tencere yemeği ya da meyve ye. Açlığı bastırır, şişirmez. Direkt gol vuruşu. Yolda lig gibi uzun maraton. Yeme tekniğini geliştir. Unutma, sen bize lazımsın. Afiyet olsun.
Sağ ol.